TYT 12. denemedeyiz. Birinci sorumuz, eni 50 metre, boyu 100 metre olarak yapılmış bir futbol sahasında kaleci Volkan topa vurarak topu ortalama 10 metre bölü saniye süratle kaleci Okan'a atıyor. Top 10 saniye sonra Okan'ın bulunduğu kaleye düşüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Futbol sahasının en ve boy uzunluğunun birimi SI birim sistemine göre verilmiştir. SI birim sisteminde uzunluk metredir. Evet, bu ifade doğru arkadaşlar. Topun atış süratinin birimi SI birim sistemine göre verilmiştir. Metre ve bölü saniye, evet, SI birim sistemidir. MKS. Metre, kilogram, saniye. Topun havada kalma süresi birimi SI sistemine göre verilmiştir. Evet, saniye olarak verilmiştir. O da doğru. Cevabımız E seçeneği olur. İkinci sorudayız. Öz kütlesi 3D olan cisim D ve 2D öz kütleli sıvılarla dolu kapta şekilde gibi durmaktadır. Sıvılar türdeş olarak karıştırılırsa yargılarından hangileri doğru olur? Cismi etkileyen kaldırma kuvvetinin büyüklüğü azalır. Evet, D ve 2D yoğunluklu sıvılar karışınca karışımın yoğunluğu D'den büyük, 2D'den küçük olur. Dolayısıyla daha önce cisme 2D'lik sıvı kaldırma kuvveti uygularken 2D'den daha düşük bir sıvı kaldırma kuvveti uygulayacaktır. V batan aynı kalırken D sıvının yoğunluğu düşeceği için uygulanan kaldırma kuvveti azalır. Doğru. Cismin kabın tabanına uyguladığı basınç artar. Kaldırma kuvveti küçülünce cismin tabana uyguladığı basınç artar. Evet, burada da arkadaşlar cismin tabanına uyguladığı basınç artar diyor. Niye artar? Kabın tabanına uyguladığı basınç çünkü kaldırma kuvveti azaldığı için. Evet, bu da doğru. Karışımın öz kütlesi 1,5 D olur diyor. Bu yanlış. Neden? Eşit hacimde karışmıyorlar. Aşağıdaki cismin bulunduğu yerde bu kadar bir hacim eksikliği var. Dolayısıyla yukarıdaki ile alttaki eşit hacimde karışsaydı aritmetik ortalamasını alacaktık. Dolayısıyla 1,5 olmayacak. Burada aritmetik ortalaması 1,5 ediyor ama hacimleri eşit değil. 1 ve 2 B seçeneği cevabımız. Üçüncü sorudayız. Düşey duvara yatay olarak sabitlenmiş uzama katsayıları lambda ve 2 lambda olan sırasıyla KL çubuklarını ile ısıca yalıtılmış dönebilen X küresi şekilde gibi yerleştiriliyor. X küresi verilen ok yönünde dönmesi için işlemlerden hangilerinin tek başına yapılması gerekir? KL çubuğunun sıcaklığının delta T kadar artırmak lazım diyor. Evet, bu 2x kadar uzarken bu da x kadar uzar ve ok yönde döner. Bu ifade doğru. K ve L çubuklarının sıcaklığını delta T kadar azaltmak. Bu 2x kadar, bakın şöyle yapalım arkadaşlar. 2x kadar azalırken 2x kadar, diğeri de x kadar azalacak. Dolayısıyla ters yönde dönecek. Bu ifade olmuyor arkadaşlar. Yalnız K çubuğunun sıcaklığını delta T kadar azaltmak. Bu dururken 12'ni x kadar azaltınca, pardon, delta T kadar azaltınca x kadar kısalacak ve alttaki dururken üstteki kısalırsa ok yönde yine dönecektir. 1 ve 3 cevabımız E seçeneği olur. Dördüncü sorudayız. Yatay düzlemde durmakta olan cisme F kuvveti şekildeki gibi uygulandığında cismin L noktasından V büyüklüğünde hızla geçiyor. Buna göre diyor cismin L noktasına geçerken hızının daha büyük olması için hangileri yapılmalıdır? İş enerji ilişkisinde F'in yaptığı iş, buraya da KL arası arkadaşlar, KL arası eşittir 1 bölü 2 mv kare. Buradaki cismin kazandığı kinetik enerji eşit olacak. Bu yapılan iş cismin kazandığı kinetik enerji eşit olacak. Burada hızın büyüklüğünü artırmak istiyoruz. Evet, L noktasına geçerken hızının büyüklüğünü artırmak için M kütlesini artırmak. M artarsa hayır, hız küçülür. Bu olmadı arkadaşlar. Sürtünme kuvvetini azaltmak. Evet, burada sürtünme kuvveti varsa aynen onu burada eklemedim ben. Şunu da diyebiliriz. Buraya artı diyelim. Evet, daha iyi olur. F sürtünme çarpı yine KL. Yani benim yaptığım iş bir kısmı sürtünmeye gidecek, bir kısmı da kinetik enerji. Bunu azalttığınız takdirde evet kinetik enerji miktarı büyüyecek. Dolayısıyla bu doğru. F kuvvetinin büyüklüğünü artırmak, bu artarsa burası sabit kaldığı için hız büyüyecek. Bu da doğru. Cevabımız C seçeneği olur. Evet arkadaşlar, 5. sorudayız. İç direnci önemsiz özdeş üreteçlere özdeş KL ampulleri şekil 1'deki gibi bağlanmıştır. Bu lambalar ve üreteçler şekil 2'de gibi bağlandığında yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar bu şekilde bağlandığında biz buraya şöyle bir değer veriyoruz bakın. Buraya biz V dersek bakın artı olduğu için buradan buraya geldiğinde şu, yok, kesişim noktalarına sıfır değerini vermemiz lazım. Sıfır değerini verdiğim zaman bu tarafa eksi olduğu için burası eksi V. Burası da yine eksi V. Burası da eksi V. Burası da yine bakın sıfır olacak gördüğünüz gibi. Yani bakın bir V kadar potansiyelimiz var ya pilimizin.
Eksi V, V daha sıfır etmez mi? Doğru bakın. Eksi V, bunun da V kadar değerimiz var. Eksi V artı V daha sıfır eder. Doğru. Bunlar da V, bunlar da V. O halde bunun üzerindeki gerilim V, bunun üzerindeki gerilim de V. Bakın L ampulü burada yanmıyor. Çünkü iki kutbu ucu arasında aynı potansiyel varsa buradan akım geçmez arkadaşlar. K V iken bakın burada da V olduğu için parlaklığı değişmez. Doğru. K'nın şimdi L ampulün parlaklığı değişmez diyor. Hayır, yanmazken yanıyor. Bu da yanlış. Işık verme süresi artar diyor. Aynı akım geçiyor. Bakın I akımı geçiyor. Gerilim V olduğu için bundan da I akımı geçiyor. Fakat bu I'nın I bölü 2'sini bu veriyor. Yukarıdaki bir pilimiz veriyor. Diğeri de I bölü 2'sini veriyor. Bu ise her ikisi aynı anda I verdikleri için buradaki bu ikinci de daha kısa sürede bitecektir. Ama burada ne diyor? Işık verme süresi artar diyor. Hayır, azalır burada arkadaşlar. Bu yanlış. Ya o zaman cevabımız A seçeneği olacak burada. Evet, 6. sorudayız. Bir I ışık ışını KL saydam ortamlarında şekildeki yolu izliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Gördüğünüz gibi ışık gelmiş, bakın buradan aradaki bölgeden gitmiş arkadaşlar. Işığımızın bakın biraz daha açısını büyütsek tam yansıma yapacak. Bu şu demektir. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçmeye çalışmış ışığımız. K ortamının kırılma indisi L'den büyüktür. Doğru. K ortamının kırılma indisi azaltılırsa ışık ışını L ortamına geçer. Evet, bu ortamlar arasındaki fark azalınca kırılma miktarı azalır. Yani ışığımız bakın bu şöyle gitmesi gerekiyordu böyle. Bu kadar kırıldı. İndis arasındaki fark azalınca daha az kırılacağı için L ortamına geçer. Bu doğru. L ortamının kırılma indisi artırırsa tam yansıma yapar. Hayır, K'nınki artırılırsa daha çok kırılır. Aradaki fark daha çok artar ve tam yansıma yapar. L'nin indisi artırılması demek, aradaki farkın azalması demek, kırılma miktarının azalması demek, ışığın L ortamına geçmesi demek. Bu ifade yanlış. 1 ve 2 D seçeneği cevabımız. 7. sorudayız. Bir I ışık ışını asal eksenleri çakışık olan tümsek ve çukur aynalara şekildeki bir yolu izlemektedir. Şekildeki yolu izlemektedir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar bakıyoruz, alfa açısı yapmış. Evet, burasının da alfa olduğunu söyleyebiliriz. Bakın gelen ışın aynı açıyı yaparsa şurada benzer üçgenleri oluşturduğumuzda şu mesafelerinin de aynı olması gerektiğini söyleyebilirim.
Evet. O zaman aynaların odak uzaklıkları eşittir. Aynalar arası uzaklık artırılırsa çukur aynadan yansıyan ışığın asal eksenine yaptığı açı büyür demiş. Bu etkilemez. Paralel geldiği müddetçe arkadaşlar hep aynı yerden geçecektir. Aynı odak uzaklığından geçecektir. Açı değişmeyecek. Paralel gelen odaktan geçecek şekilde yansıyacağı için açı aynı kalacaktır. Yanlış. Tümsek ayna çukur aynanın merkezine konmuştur. Aradaki uzaklıkları bilmediğimiz için buna da bir şey diyemiyoruz. Yalnız bir doğru cevabımız A seçeneği olur burada arkadaşlar.